Bence Amerika orada başarılı oldu bana kalırsa. Üçe böldü fiilen. Ve hiç kimse şimdi Irak demiyor. Şiiler, Sünniler ve Kürtler olarak adı geçiyor. Ve Amerika aradan böyle bir nevi tereyağdan kıl çekerek e, gibi ayrılmış ve insanları birbirine kırdırıyormuş gibi bir tablo var orada. Yani önceydi o, yani bundan bir sene öncesine, bir buçuk sene öncesine kadar bir direniş Amerika'ya karşı varken şimdi birbirlerine karşı müthiş bir kin ve nefretle, tabii o yapılan müthiş provokasyonlarla bunu başardılar belki de.
Katılıyorum size.
Yani Amerika sanki orada başarılı olmuş gibi bir tablo görüyorum ben. Yanılıyor muyum efendim, size soruyorum.
Şimdi efendim Polatlı'ya gelmişti.
<laughs> Doğru, Kurtuluş Savaşı'nda.
Yani yani şimdi e, şu anda bulunduğumuz yerden değil de dünüyle ve yarınıyla bakmak lazım. Ben Amerika yenilmiştir derken Pentagon sorumlularının, Amerika devlet yöneticilerinin e, Bush'un çevresindeki e, mahiyet erkanının sözlerine dayanarak söylüyorum. Bir de olgulara bakıyorum. Amerika orada yenildi tabii ama bu yenilgiyle yedi yüz bin Iraklımız öldü. Dünyaya ağır maliyetleri oldu. Bu yenildi ama bunun hala üç yıl, beş yıl, sekiz yıl devamı var. Ama sekiz yıl nedir? Bugün ve yarın demek. Şimdi orada Amerika geldi bir e, Kuzey Irak'ta bir ikinci İsrail. Ben pankürdizm adlandırmasını kullandırmayı doğru bulmuyorum. Neden? Pankürdizm Kürtlerle özdeşleştiriyor. Halbuki bu Kürdün kurduğu bir devlet değil. Amerika'nın kurduğu bir devlet, İsrail'in bir kurduğu bir devlet. Niye biz İsrail'in, Amerika'nın kurduğu devleti Kürt gibi sıfatlarla ve isimlerle analım? Yani Kürt de bizim Kürdümüz, Orta Doğu'nun Kürdü de bizim Kürdümüz, yani Türkiye'nin Kürdü değil. Niye onu Amerika'ya hediye edelim? Niye İsrail'e hediye edelim? E çünkü bu gelip geçici bir olay. Şimdi Amerika yenilip gittiği zaman Orta Doğular yine hep beraber olacaklar ve tabii şu çok acıdır. Orada e, Amerika terk ettiği zaman kim Amerika ile beraber Orta Doğu'ya ihanet ettiyse bir fatura ödemek durumuyla karşı karşıya kalacak. Ve orada biz yine ortaya fırlayacağız. Diyeceğiz ki aman etmeyin, yapmayın, bunlar bizim insanlarımızdır. E, aldatılan insanlarımız bunun acısını çekmemiştir falan filan. Çekmemelidir. Onun için e, bir kere bütün Orta Doğu'yu birleştirmeye yönelik. Çünkü şunu görmemiz lazım. E, Amerika'nın bu hayasız, yani Mehmet Akif'in deyişiyle bu hayasız akınına, saldırısına karşı Orta Doğu'nun birleşmesi mecburiyeti var. Türkiye, İran, Suriye, Irak, Kürt,
Çok güzel ama bakın siz bu e, birleşmesi derken o zaman bunun karşısında olan gerçeği ortaya koymamız lazım. Yani bu ülkenin başbakanı e, B O P'un yıldızı olarak Diyarbakır'ı göstermişti.
Yıldızlı merkezi.
Ve bir ve bir işte merkez yani, hayır şunu söyleyeceğim.
Şimdi bakın
B O P çerçevesinde bir şey, sadece Irak değil burada hedeflenilen.
yirmi dört ülke bölünüyor.
İşte İran, Suriye, Lübnan vesaire yani ve burada e,
Ama bakın bu Amerika'nın üstünlüğü değil, Amerika'nın gömüleceği haritayı tarif ediyor. Amerika diyor ki ben Fas ve Moritanya'dan Orta Doğu Asya'ya kadar yirmi dört Müslüman ülkeyi parçalayacağım. Türkiye'yi parçalayacağım, İran'ı parçalayacağım, Suriye'yi parçalayacağım, Irak'ı parçalıyorum, Afganistan'ı parçalayacağım, Azerbaycan'ı, Suudi Arabistan'ı falan filan. Bakın arkadaşlar, yani yirmi dört ülkeyi bu Amerika'nın içine gömüleceği haritayı anlatıyor. Yani nasıl yirmi dört ülkeyi sen parçalarsın? Haddine mi senin? Senin gücün buna yeter mi? Senin bir trilyon dolarlık dış ticaret açığın var. Bir trilyon dolara yaklaşan bütçe açığın var.
altı trilyon dolar efendim. altı trilyon dolar dış ticaret açığı.
Yani o, o yanlış rakamlarda bir trilyon dolar, altı yüz milyar doları geçti.
altı trilyon dolar borcu var çok şirketlere, evet.
Ha, borç olabilir ama dış ticaret açığı dokuz yüz küsur oldu, bir trilyona yaklaştı. Şimdi yani Amerika'nın böyle yirmi dört ülkeyi falan parçalaması bu Hitler'in planlarına benziyor. Hitler de ta Stalingrad'a kadar gelmişti. Hitler Paris'i almıştı. Hitler Londra'yı bombalamıştı. Ama hangi tarih bu? bin dokuz yüz kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, e bir de kırk beş var. Hitler Berlin'deki ininde intihar etti ve mahvoldu. Yani biz kırk ikinin, kırk üçün, kırk dördün içinde dünyaya bakmayalım. kırk beşi var bunun. Şimdi e, o nedenle ve burada biz başarıyı gözetelim ve mümkün olduğu kadar az maliyet ödeyecek e, hedefleri gözetelim ve Orta Doğu'nun bütün insanlarını, halklarını, ülkelerini kucaklayacak bir çözüm üretelim. Şimdi bakın, ulusal devletler bu emperyalizmin küreselleşmesine direniyor ama ulusal devletler de tek tek direnemiyor. Yani Rusya'sı, Çin'i, Türkiye'si, İran'ı, Suriye'si, şusu busu, bu ulusal devletler de ancak birbirleriyle ittifak ederek bu Amerikan saldırısına karşı koymak zorunda. Onun için bu saldırıya dar milli devletlerle direnilir, bu bir. Ama milli devlet sırf sınırları içerisinde kalarak ve diğer kendine benzerlerini reddederek direnme şansı da yok. O zaman ne olacaktır? Önce Türkiye'si, İran'ı, Suriye'si, Irak'ı, bunun içinde yaşayan halklarıyla, ondan sonra bunun ikinci bir kuşak ve arka cephesi diyelim, Rusya'sı, Çin'i, Hindistan'ı, Orta Asya, Türk oluşuyor, hızla oraya doğru gidiyor.
Zaten öyle bir birliktelik var orada.
Ve onun için bence bir yandan vatanseverlik bugün tarihi ilerleten önemli bir dinamiktir ama bu vatanseverlik kesinlikle bir etnik milliyetçilik değildir. Mehmet Metiner'in tarif ettiği gibi.
Peki anayasal vatandaşlık meselesinde burada siz nasıl?
E, orada da bakın e, şöyle diyeceğim. Türk e, milliyetçiliği ya da Türk, Türk kavramı Atatürk tarafından da tamamen siyasal olarak tarif edilmiştir. Atatürk der ki millet siyasal bir kavramdır. Bakın Hun İmparatoru milattan önce yüz altmış yedide Çin, tabi tabi millet dediği şey Atatürk'ün e, siyasal bağdır.
Yani Atatürk'ün aslında millet dediği ulus, yani Fransız tipi ulus. Evet. Evet. Siyasal bütün yani.
Siyasal bağdır. Şimdi onu bir kısaca izin verirseniz açıklayacağım. Şimdi Hun İmparatoru milattan önce yüz altmış yedide Çin, Çin İmparatoruna bir mektup yazıyor. Diyor ki yirmi dört ülkeyi fethettim, halklarını Hun yaptım. <laughs> Şimdi yani halklarını Hun yaptım ne demek? Yani bunlar Hun değildi, Hun oldular. Yani asimile ettim. Şimdi bakın imparatorluklar demek bu demektir. Yani e, büyük imparatorluklar kurduğunuz zaman işte Hunlar, Göktürkler, Uygurlar, onlar Kırgızlar, efendim Selçuklar, Osmanlılar falan filan, bunun içinde yaşadığı birçok etnik grup var.
İçinde birçok etnik yapı da olacak.
Şimdi bir yandan biz göç haritaları yaparız. Oklar Batı Avrupa'ya gider, Hindistan'a gider, oraya gider, buraya gider. Ama bir yandan da e, deriz ki ya burada halis muhlis bir Türk olur mu efendim? Bu kadar göç eden, bu kadar ticaret yapan, bu kadar yayılan, zaten gözlerine bakıyorsun. Özbekler, Kırgızlar, bilmem Türkler falan filan. Türkiye'dekiler Kürtlere benziyor, Çin'dekiler Çinlilere benziyor, Bulgaristan'dakiler Bulgarlara benziyor. Ha, tabii, tabii karışmaması mümkün değil.
Karışmışlar çünkü.
Yani Türk hiçbir zaman bir etnik tarif değildir. Hun İmparatorluğu'nun tanımladığı gibi çeşitli e, etnik grupların kaynaşması ve birleşmesidir. Bu Göktürklerde de böyleydi, başka zamanda böyleydi. İmparatorluk demek çeşitli halkları bir arada yaşatmak demek. Bu Pers İmparatorluğu içinde geçerli, Çin İmparatorluğu içinde geçerli, Rus, Türk İmparatorluğu içinde geçerli. Bin, işte bin beş yüzde kurulan Rus Çarlığı içinde geçerli.
Britanya İmparatorluğu.
Onlar biraz arkadan geliyorlar falan. Şimdi buralarda halklar ticaret yollarında ticaret yapıyor. Türkçenin bir gücü var. O ticaret yollarına egemen olan dil. Yani Türk mayasını ben üç öz, noktada özetliyorum. Bir, imparatorluk kurma yeteneği. İki, ticaret yollarına egemenlik, ticaret uygarlığı. Üç, Türkçe. Bakıyorsunuz o ticaret yolları içinde hızla insanlar Türkçe konuşmaya başlıyor. Başka dil konuşurken Türkçe konuşmaya başlıyor. Türkleşiyor vesaire. Şimdi onun için Atatürk bunu anlamış. Ve müthiş bir sosyolojik tarihi tarif yapmış. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına, bakın bu Türkiye halkıdır. Bunu maalesef Türk halkı, Türk halkı dediler. Sonradan bana Genelkurmay'dan şey, e, telefon ettiler. Dediler ki efendim siz Türkiye halkı diyorsunuz ama biz devletin falanca tanımında Türk halkı diye okuduk. Dedim ki Medeni Bilgiler kitabının falanca sayfasını açın. Türkiye evet. halkı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir.
Türkiye halkına Türk milleti denir.
Ha, şimdi ha, siyasi.
Tamamen siyasi olduğu da belli zaten.
Yani nedir?
Evet.
Bakın burada siyasi ama Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak bir devrim.
Doğru.
Ha, ve orada bir ortak irade var. Nedir? Gittik biz bunu şeyde